Merhabalar arkadaşlar, ben Aytac Ferahlı. Şimdi F C yirmi dört ile kaldığımız yerden bir kariyerimiz vardı. Uzun bir ara vermiştik kendimiz. Ee, Nuri Şahin hocamızla beraber Aytinyo burada. Ee, kameramı da açayım şuraya. Burada eFootball kalmış. En son F C yirmi dört oynuyorduk. Bunu kaldırdım. Şu an F C yirmi dört oynuyoruz. Ee, puan durumumuz şu an dostluk maçı var. Kendim böyle saçlı yapmıştım imajımı. Gelişimim de bu şekildeydi. En son bıraktığımda bayağı bir iki üç ay oynamışıktır herhalde. Şimdi, e, dostluk maçı var. Evet. Sıradaki çalışmayı tamam. Tümünü simüle edeyim. Şöyle geçeyim. Evet. Bunu ilerletiyorum. Yapacak bir şey yok. Maç günü I T olarak oraya almışım kendimi. <laughs> Evet.
This is it, a can't-miss game and a backdrop to match the special occasion.
Uzun zaman aradan sonra tekrar F C yirmi dört ile buluşuyoruz.
The fans had this one circled on their calendars long ago, and now it's a matter of who's gonna dominate on the pitch.
Oyuncularımız çıkıyor sahaya.
Big characters on the big stage.
Umarım bu maçta beklenileni veririz.
What a prospect.
En az bir gol at veya, e, asist yap.
All the action coming up on E A T V.
Hello and thanks for joining us on a pretty dull evening, but hopefully the game will be quite the opposite.
Evet.
I'm Guy Mowbray to bring you commentary along with the former England forward Sue Smith, and with the atmosphere building up nicely, what a match this promises to be. How do you see this one going, Sue?
Yeah, cheers, Guy. Well, it's so loud in here, isn't it? The fans are really up for this one, and I'm sure the managers will be reminding them, remember what you need.
Pasımı verdim.
What a chance here! And that will be the keeper's.
Güzel pas verdik ama şimdi biraz şeyle garip geliyor.
Given away by the goalkeeper.
Fark ettiyseniz.
A move of real promise now.
Top istiyorum. Top istedim ama vermedi.
This is how the hosts line up.
Yeah, it looks like a four three three, and I think In midfield, they'll have one deeper and the other two a little bit further forward. But they also have that option to have the two deeper lying midfielders if they do start to get overrun.
Baskı. Buradayım hocam. Buradayım.
Now, this has to be.
Aytinyo. Aradan topu aldım ama. Buradayım, aşağıdayım hocam. Baskı. Haydi çocuklar. Takımın on numarası benim.
Rebic. In the right position to cut out the pass.
Ara pasını verdim.
He's in here.
İşte bu.
That changes things.
Asistimi yaptım.
Goal one nil.
Gol attık. Hırvatistan'da Hırvatistan doğumlu yapmıştım. Evet, şimdi hatırladım. Aytinyo gol atıyor. Golü attırıyor daha doğrusu.
Look at this again. What a ball this is.
Ara pasını gördüm.
The weight of pass is just right to set up the opportunity. And then once he's through, never any doubt was there.
İşte böyle bir güzel gol geldi.
Hits it hard and true, and the keeper just can't react in time.
Marcelo Brozovic. Petar Musa. Rebic. Brozovic.
Baskı.
Musa.
Yapın şuna baskıyı. Güzel.
They're not getting close enough here. Found nicely and in.
Aytinyo! Gol!
Breathing space for them now.
Aytinyo! İşte Aytinyo atıyor. İkinci gol bizden. Bir asist. İşte tekrar izliyoruz. Aytinyo!
But I don't want to take anything away from a superb individual goal.
Çok güzel gol attım ya. Sol ayağımla kalecinin üstüne doğru biraz gitmiş ama <laughs> olur o kadar.
So the lead is now two as the game restarts.
Hırvatistan karşısında oynuyorum formasında Roma'ya karşı.
Well, the fans here at the away end are having a tremendous time of it here.
Hadi pres pres.
What an impressive performance they've seen, Sue.
Bölgemi de.
Yeah, they'll be the happiest on both sides, Guy.
Evet, çok iyi, buradayım.
At times they've been...
Oh, they could score here, Sue.
Güzel pas verdim. Haydi yap onu.
Genuine.
İşte bu. İşte bu.
There's surely no throwing this one away.
Golün asistini biz yapıyoruz gene. üç sıfır öndeyiz.
Well, here we can see it again. You do have to feel for the keeper. He's left completely exposed at the back, and he never really had much of a chance.
Mükemmel gol.
It's poor defending, you have to say.
Romanya karşısında,
Well, the game restarts dominant first half performance.
pardon ya, ben Roman Romanyalıydım.
The scoreline tells you all you need to know.
Doğru ya. Aytinyo diye Roman asıllı unutmuşum. Ters söyledim.
Basic.
Biz Hırvatistan doğumlu yapmadık. Roman Roman Romanya'dan gelen bir futbolcu imajı yapmıştık. Öyle bir kariyer çizdik.
On to Rebic. Petar Musa.
Yakala onu. İşte bu.
Read the pass well and cuts it out.
I T işte pasını verdi.
Pushing forward now to make the right choice. Now for the finish.
İşte direkt.
The post.
Hoca.
And still dangerous.
Dördüncü gole çok yakındık.
Gone out and
Direkten döndü hoca. Nuri Hoca kusura bakma. Umarım beni ikinci yarı oyundan almazsın. Orta bekleniyor.
well, they could still do something here. And that's going to be it for the first forty-five minutes.
Evet, ilk yarının düdüğü çalındı. Reytingimiz güzel. Kötü değil.
And the game restarts.
Çok iyi.
Good ball in behind.
Oo, dördüncü gol geldi.
Completes his hat-trick. A superb goal.
Dördüncü gol geldi. Bu adam şov yaptı ya bugün. Mükemmel. Tekrar izleyelim.
Well, here we can see it again, and a simple finish it may but it's all about the movement in the box, just to find that corner to the space.
Ara pas. Topla buluşması ve golü atıyor. üç gol.
That's what makes it an easy finish in the end.
Hat-trick yaptı.
Toma Basic. Ante Rebic. Petar Musa. And able to come away with the ball. Just needs the composure now.
Kendi gitmeyi tercih etti. Aytinyo geliyor. Aytinyo. Aytinyo.
Not quite
Aytinyo kaçırdı. Olamaz böyle bir şey.
That'll be a goal kick.
Asist yapayım dedim. Golü atamadım. Olamaz. Şanssız bir durum. Ratingimiz düşüyor. Gol yapmam lazım.
Basic. Petar Musa.
And the ball has been lost. Gets past really nicely. Great chance here. And somehow he's been denied.
Neler yapıyorum?
Superb work.
<laughs> Biliyor musunuz, kareye bastım.
Orsic.
Demin de öyle oldu.
Well, it was looking good, but ultimately nothing doing. Can he finish? Oh,
İşte bu. Bu sefer affetmiyorum.
it is thrashing.
Aytinyo. Abandım bu sefer ya.
Well, here's the replay. You do have to feel for the keeper, though. He's been completely exposed. But once he's through, it's a neat very cool and collected.
Demin kareye bastım. <laughs> Orta açtım. İdare edin vaziyeti.
And off we go again with the gap now a full five to nothing. Andrej Kramaric. Turnaround in possession. Excellent positioning. This has to be. Went for it, and it wasn't a bad try.
Oo.
It's been havoc
Güzel geldim oradan da topu çıkartamadım.
Orsic.
Takımın on numarasıyım arkadaşlar. Araya girdim.
Possession given away. Basic. What a chance here. And the ball is still alive. A goal. Oh, that's upset the majority inside this ground.
Tamamladı. İlk denememde güzel oldu, güzel.
Well, looking at the replay, this is a really good initial save.
Aytinyo böyle geldi. Vurdu ama
You have to feel sorry for him that the ball falls to an opponent.
son denemesinde
I'm not sure he could have done much more, to be honest.
bir gol de biz daha atalım. Baskı.
Kramaric. Brozovic. Mislav Orsic. Perfectly anticipated. Really well won. Goes on past the defender. And it's on now. It's in.
İşte bu. Gol Aytinyo. Aytinyo. Tekrar izliyoruz. Aytinyo'nun kaleci atlayacak dedim ama atlamadı.
Finish. He certainly didn't.
Güzel gol oldu.
So they get us moving once again, and it does feel like the full-time whistle can't come soon enough.
Romanya olarak Hırvatistan'ın içinden geçtik arkadaşlar.
Toma Basic. On to Rebic.
Oo, tutun bunu.
Rebic.
Yakala defans.
The crowd encouraging him to take it on. Well, the fans want you to shoot, it's tempting to do so, but he might think twice next time.
Ah, neyse ki kötü bir vuruştu.
Yeah, not the best effort, to be fair. It did open up for him.
Atamadılar.
He had the space. Just seemed to snatch at the shot, though.
Buradayım hocam.
And the final whistle.
Evet.
That's the match of the visitors.
Alkışlıyoruz.
Well, that was really comfortable, wasn't it? The play was so clinical.
Güzel bir maç oldu arkadaşlar.
About at times.
Sahalara geri döndük. yedi sıfır Romanya olarak Hırvatistan'ı adeta bozguna uğrattık. Oyuncu gelişimi güzel. İlk on birde garantilemişik. Ee, evet. Burada yapabileceğimiz bir şey var mı? Kilidi kapalı. Bunları açmışık. Şut. Hmm. Pas. Evet. Bayağı açmışım aslında. Tamam. Güzel. Gelişimini yapmışım. Ee, dostluk maçını devam ettirmişim. Ee, güzel. En son Antalyaspor'da lidermişik arkadaşlar. kırk iki puanda. Kasım fikstürüymüş. <laughs> Süper Lig'de. Ee, beğendiyseniz devam ederim. Ona göre yorumlarınızı, like'larınızı yazın altına. Biraz galiba kolay da bırakmışım. Bilmiyorum. Ben de tuşları karıştırıyorum. <laughs> E-futboldan buraya geçince P E S'ten e, FIFA biraz farklı ya. Sürekli elim yuvarlığa gitmiyor yani. Kareye gidiyor. Ee, bakalım devam etmemi isterseniz ederim. Sizler için oynadım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.